Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Petrol Ofisi Sosyal Lig videosu çekeceğiz. Petrol Ofisi Sosyal Lig'de 19. hafta için kadro kurulumu yapacağız. 18. 19. hafta kadro kurulumu yapmadan önce 18. haftada neler olmuş bir bakalım. Hemen puanlarımıza gelelim. 18. hafta puanlarımıza. 18. haftada yaşadığımız talihsizlik defansif yönden oldu arkadaşlar. Onun dışında koyduğumuz tüm oyuncular gole katkı sağladı veya gol attılar. Kalede Okan Koç'u koymuştuk. Gol yemediği için kazandık. Sürpriz bir şekilde Lines oynamadı. Şener'i oynattı hoca çok sürpriz bir şekilde. Rahat kazanacağını söylemiştik zaten Galatasaray'ın. Diagne ve Oğulcan'ın gole katkısı olacağını söylemiştik. Yaptılar. Belhanda'nın oynayıp oynamayacağı belli değildi ama Belhanda lafını da geçirmiştik o hafta için. Belhanda da hat-trick yaptı. Hat-trick yaparak birinci oldu. Orta sahaların lideri oldu daha doğrusu. Defansta dediğimiz gibi Epureanu ve Rozier'de herhangi bir şey yapamadığı için bir puan alamamışız. Aynı şekilde orta sahaya geçelim. Pelkas'ın bir gol bir asisti var. Max Gradel 2 asisti vardı. Bakasetas'ın bir golü var penaltıdan. Oğulcan bir gol yaptı. Visca da yine bir gol yapan oyuncu. Diagne ile Aboubakar da birer gol attılar. Burada da Boupendza yine 2 gol atarak forvet liderliğini ele geçirdi. Bu haftayı bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Hemen 19. hafta için kadro kurulumuna gelelim. Ve maçları yorumlamaya başlayalım. Bugün yanımda Arda var. Arda da bu aralar Süper Lig'le fazlasıyla ilgileniyor. Her ne kadar yaşının olduğu, vermiş olduğu dezavantaj olsa da maçları kaçırmadan izleyen bir gözlemci olmayı başardı kendisi. Evet Arda, ilk maç yorumumuzla başlayalım. Önce kadroyu bir silelim. Ve ilk maçımız Gençler Birliği Karagümrük maçıyla başlayacağız. Bu konu hakkındaki fikirleri nelerdir Arda?
Evet, Gençler Birliği 3 hafta üst üste galibiyet almıştı ama önceki hafta Galatasaray maçıyla beraber 6-0'lık Galatasaray maçıyla beraber bir çöküşe uğradılar. Fatih Karagümrük de iyi giden bir takım. Bu maç hakkında yani Fatih Karagümrük'ün gol atabileceğini düşünüyorum. Gençler Birliği'nin de kalecisi yoktu. Bu hafta da bol gollü geçebilir. Biglia ile Endao olabilir. İlk 11 kaptırmayan oyuncular. Bu oyuncular dışında Bertolacchi geçen hafta iyi bir puan almış. O da olabilir. Biz Endao ve Biglia ikisinden birini koymayı düşünüyoruz. Endao biraz ucuzmuş. Endao'yu koyalım.
Gençler Birliği'nden bir oyuncu koyulabilir mi? Bence koyulamaz. Şimdi Karagüm
Karagümrük'ün forvetlerine de bakalım bir. Sobiye herhalde oynuyor son haftalarda. Mevlüt de oynadı da. Yanlışlıkla koydum Mevlüt'ü bu arada. Şuradan performansına bakalım.
çok oynamıyor.
Yani 78 dakika oynamış, bir gole katkı sağlayamamış. Herhangi bir forvet denemesi önermiyorsun ama orta sahada Endao veya Biglia sürpriz olursa da kim demiştin?
Evet.
Bir tane de sürpriz söylemiştin sanırım.
Bertolacci demiştim.
Ha, Bertolacci demiştin. Sürpriz olarak da o denenebilir arkadaşlar. Tabi Badou Ndiaye de aynı şekilde benim sürpriz olarak önereceğim oyunculardan. Gençler Birliği'nin aslında atak sorunları da var. Ondan kaynaklı olarak benim fikrim Karagümrük'ten Enzo Rocco eğer oynuyorsa, ama Rocco herhalde oynamıyor sakatlığından dolayı da.
Evet. Şu Hedenstad olabilir mi?
Hedenstad de olabilir. Gaston Campi de olabilir. Campi de gole katkı sağlayacak potansiyelde bir oyuncu. Campi'yi koyalım. Hatta kaleciyi bile buradan deneyebiliriz. Viviano'yu. En azından sürpriz olarak Karagümrük'le başlarız.
Evet.
Dediğimiz gibi Gençler Birliği'nin çok büyük sıkıntıları var. Ondan dolayı Karagümrük'ü bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir diğer maçımıza geçelim. Konyaspor Göztepe maçı. Konya biliyorsun defansif oynuyor. Arda Göztepe'de 6 haftadır kazanamıyor.
Evet.
Son galibiyetini de, son deplasman galibiyetini de 9 hafta önce almış. Bu konu hakkındaki düşüncelerini alalım.
Ha şimdi Konyaspor geçen hafta yenilmişti. Göztepe'de en son deplasman galibiyetini 8-9 hafta önce almıştı. Yani bu gol hakkında pek gol olacağını düşünmüyorum. Ama gene de bir Konyaspor gol atabilir mi bilmiyorum. Bu maç hakkında yani bir defans koyulabilir mi acaba?
Konyaspor'dan defans mı düşünüyoruz?
Evet.
Yani Konyaspor'dan eğer defans olacaksa Skubic'i veya Guilherme'yi deneyebiliriz gibi. Benim de fikrim Göztepe'den yana, senin aksine. Hani 8 haftadır 9 haftadır deplasman galibiyeti alamayan, 6 haftadır sadece bir puan alabilen Göztepe. Bir de İlhan Palut gitti. Yeni teknik adam gelecek. Yeni teknik adam gelen takımlar bir toparlanır. Oyuncular kendini göstermek için oynar. <clears throat> Ondan dolayı ben Göztepe'den Halil'i koymayı düşünüyorum. Halil'i koyalım. Çünkü en çok gol ve asist katkısı Halil'de şu an 4 gol 4 asistle. Halil'i de bu hafta sürpriz olarak deneyebiliriz. Aynı şekilde Soner de denenebilir arkadaşlar. Soner'i de deneyebilirsiniz. Eğer Arda'nın düşündüğü gibi Konya'nın bir şeyler yapacağını düşünüyorsanız veya maçın golsüz gidebileceğini düşünüyorsanız Konya'dan Skubic'i söylediği gibi deneyebilirsiniz. Hemen bir diğer maçımız olan Başakşehir Sivas maçına Sana bırakıyorum Arda.
Şimdi Medipol Başakşehir bu yıl biraz beklentilerin altında kaldı. Sivasspor karşısında da gol bulabileceklerini düşünüyorum ben yani. Bu maç için Visca koyulabilir bence. Demir Grup Sivasspor'da yani o kadar iyi bir performans gösteremediler bu yıl. Başakşehir'de bir toparlanma sürecine girecektir büyük ihtimalle. O yüzden Başakşehir'den Visca'yı koyabiliriz bence.
Visca'yı ekleyelim. Peki karşılıklı gol olacağını düşünüyor musun? Yani Sivas'tan da Max Gradel veya bu hafta mesela iki gol atan Hakan Arslan oynayabilir mi ya da gol atabilir mi?
<clears throat>
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya Demir Grup Sivasspor'da yani gol atabilirler bir sürpriz bir şekilde ama bana kalırsa orta sahadan bir oyuncu değil, santraforlardan bir oyuncu gol atacakmış gibi geliyor. İçimdeki ses öyle diyor. Buradan Kayode geçen yıl güzel bir performans göstermişti Gaziantep'te. Bu yıl da bu maçta gol katkısı verebilir. Ama ben düşünmüyorum Kayode'yi. Fenerbahçe'den santraforlar koyabiliriz.
O yüzden Kayode'yi düşünmüyoruz. Tamam, hemen diğer maçımıza geçelim o zaman.
Evet.
<clears throat> Gollü olacağını düşündüğümüz maçlardan Gaziantep Futbol Kulübü ve Eskablo Kayserispor maçı. <clears throat> Bu maç hakkındaki ben yorumlarımı ufaktan bahsedeyim. Sonra senin görüşlerini alalım. Gaziantep Sumudica'nın para problemleri sebebiyle karşılıklı olarak sözleşmesini feshetti. Ve bir iç karışıklık söz konusu. Çünkü hocadan memnunlardı. Hoca hakikaten Gaziantep'i getirebileceği kadar güzel bir seviyeye getirmişti. Ancak anlaşamadılar. Yollar ayrıldı. Oyuncular içinde de huzursuzluk olacaktır kulüp içinde. Kayserispor ise 2 haftadır yenilmiyor. 2 haftadır bir golle bir puan alıyor ama <clears throat> güzel futbollar da gerçekten göz dolduruyor. Senin düşüncen ne bu maç hakkında? Kim kazanır veya kim daha çok puan? Ya bizim burada aslında kimin kazanacağı değil, hangi takımın daha çok sosyallik puanı toplayacağı bizim için önemli olan.
Ya şimdi Gaziantep Futbol Kulübü'nde iyi performans gösteren bir hoca vardı, Sumudica. O gitti, takımda dediğin gibi iç karışıklıklar olacaktır. Heskablo Kayserispor'da önceki hafta yendi, kazandılar. Ondan önceki haftada kaybetmediler. E, bu maç karşılıklı gol olacaktır. Gaziantep Futbol Kulübü'nden geçen hafta gol attığını hatırlıyorum Maxim'in.
Evet.
Gene bir gol atabilir Maxim. Şöyle Kayserispor'a bakacak olursak yani Kayserispor'da da Pedro Henrique kırmızı kart çok yiyor ama gole katkı yapıyorsa da yapıyor yani her zaman. Takımın en önemli ismi bence Pedro Henrique. Zivırzic de olabilir aynı şekilde.
Bunlar da denenebilir diyorsun ya da Maxim'i deneyebilirsiniz diyorsun.
Evet.
Ha, Maxim'i ekleyelim, şimdilik kalsın. Dediğimiz gibi birazdan değiştirebiliriz ya da Maxim'i silelim. Bir sonraki maç yorumlarından sonra, yani yorumlardan sonra yine ekleme yaparız. Antalya Trabzon maçına geldik. Antalya Trabzon maçında da yine senin değerli yorumlarını alalım.
Şimdi Trabzonspor bu yıl beklentilerin altında kaldı. Antalyaspor'da yani bir türlü toparlanamadılar. 2-3 hafta önce de 6 gol yemişlerdi Hatay'dan. Şimdi Trabzon Antalya'ya karşı Trabzon pek gol atamıyorlar ama bu hafta yani yeneceklerini düşünüyorum. Bir golle, iki golle. Yani burada biraz düşünmek gerekiyor yani. Forvet koyabiliriz. Buradan Ekuban olabilir yani bence.
Ekuban'ı ekleyelim.
Aynen.
Peki Antalya'nın gol atabileceğini düşünüyor musun? Buradan bir defans eklemek mantıklı olur mu?
Ben Antalyaspor'un gol atacağını düşünmüyorum.
Peki defanstan da eğer oynayacaksa arkadaşlar ucuz olduğu için Serkan'ı deneyebilirsiniz.
Serkan.
<clears throat> Çünkü oynuyor. Gole ve asist katkısı da yapıyor. Bu hafta da Trabzonspor bay geçtiği için dinlendiler bayağı. Ondan dolayı deneyebilirsiniz. Ya da kaleci olarak Uğurcan'ı Trabzonspor'dan deneyebilirsiniz. Hemen Denizlispor Hatay maçına geçelim. Tartışmasız Hatayspor maçı dediğimiz zaman aklımıza ilk gelecek, hatta hiç konuşmadan maçı bile Hatayspor'dan artık hani Boupendza'yı arkadaşlar ekleyelim.
Ben.
Malum Boupendza son kaç haftada? 4 haftada 9 gol attı. Son 4 haftada 9 gol attı, evet. Gol krallığında da birinci şu an sanıyorsam, eğer yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
O yüzden yani bu çıkışın tabii bir düşüşü olacak ama ben yine bu çıkışa devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle Denizlispor karşısında gollerine devam edecektir. Hatta kaptan bile yapabiliriz arkadaşlar. Boupendza'yı bu şekilde değerlendirdik. Onun dışında Denizlispor'dan veya Hatayspor'dan herhangi bir defans, herhangi bir orta saha oyuncusu koymayı düşünmüyoruz. O yüzden hızlıca geçiyorum. <clears throat> Bir sonraki maçımız olan Yeni Malatya Rize maçını. Yeni Malatya Rize maçını yorumlamak için de yine Arda'nın fikirlerine başvuralım.
Şimdi Rizespor'un kötü bir gidişatı var. Öyle biliyorum. Malatyaspor'da o kadar iyi gidemiyor ama gene bir santrafor koyabiliriz buradan. Tete ya da Adem Büyük olabilir yani. Burayı istersen şimdilik boş bırakalım. Diğer maçlara göre bir oyuncu koyabiliriz. <clears throat>
Tamam, öyle yapalım.
Bir sonraki maçımız Beşiktaş Galatasaray maçı. Öncelikle ben bu konu hakkındaki yorumlarımı söyleyeyim. Daha sonrasında Arda'nın yorumlarına başvuralım. Beşiktaş Galatasaray maçı geçen sene de Beşiktaş'ın da Galatasaray'ın da iyi gittiği bir dönemden karşılaşma çıkmıştı. <clears throat> Ama bu karşılaşma zevk vermeyen, gol bile olmayan, basit bir yan toptan Umut Nayir'in dokunuşuyla bir golle 1-0 Beşiktaş'ın kazanmasıyla bitmişti. Yine öyle bir maç bekliyorum ben açıkçası. Çok aşırı gollü olacağını düşünmüyorum. Her ne kadar iki takım da agresif oynasa da mesela geçen hafta Beşiktaş 6 attı. Bu hafta Galatasaray 6 attı. Evet, çok gol atıyorlar. Ama böyle çok gol atan takımlar birbirine karşı oynadığı zamanlarda özellikle hocalar birbirlerine karşı taktik yaptıkları için çok golsüz geçiyor ve banel geçiyor diyelim. Senin yorumların ne Arda bu konu hakkında?
Ya benim yorumlarım da biraz öyle. Yani son 2 yılda falan Galatasaray Beşiktaş maçları çok golsüz geçiyor. Yani geçen sezon ilk maç 1-0, diğer maç 0-0 bitmişti. Yani bence bu maçta da iki takım pek gol bulamayacak. Belki gol de bulamayabilirler ama belki bir gol, belki iki gol olabilir. Yani biz oyuncu koymayı düşünmüyoruz. Ama siz koymayı düşünüyorsanız yani Aboubakar olabilir. Böyle işte. <laughs>
Yani ben de Aboubakar Larin Beşiktaş'tan denenebilir diye düşünüyorum. Galatasaray'dan ise Oğulcan yok arkadaşlar. Oğulcan'ın bu Çaykur Rizespor'daki sözleşmesini uygunsuzca feshetmesinden dolayı 6 maç bir cezası söz konusu. Bu da Beşiktaş maçında geçerli olacak. Eğer Oğulcan olsaydı Oğulcan olabilir derdim. Ama o yok. Diagne var. Yine bir penaltı vesaire söz konusu olursa da Diagne'nin sahneye çıkacağını düşünüyorum. Veya yan toplardan Beşiktaş'ın sıkıntıları var. Yan toplardan Diagne'nin gol bulabileceğini düşünüyorum. Eğer gol olacaksa. Forvet denenebilir. Kasımpaşa Erzurum maçına geçelim. Kasımpaşa geçen hafta Fener'e yenilmesine rağmen çok güzel top oynayan bir takım. Bu haftada karşılığını aldı. Alanyaspor'u evinde 10 kişi kalmasına rağmen Alanya'nın evinde 2-1 galip geldi Kasımpaşa. Erzurumspor'sa kötü gidişata bir türlü dur diyemedi. O yüzden ben Erzurumspor'dan herhangi bir oyuncu düşünmüyorum ama Kasımpaşa'dan oyuncular denenebilir. Senin var mı orada Kasımpaşa'dan hani şu oyuncuyu koyalım dediğin?
E, şey Aytaç Kara olabilir bence de. İyi de performans gösteriyor. Hem Erzurumspor çok kötü gidişatını sürdürmeye devam ediyor. Yani çok kötü oynuyorlar gerçekten. Gol falan da atamıyorlar. Ama yiyorlar yiyince. Aytaç Kara olabilir bence. Onun dışında Yusuf Erdoğan olabilir. Geçen hafta da iyi performans göstermişti.
Evet, forvet olarak da arkadaşlar Koita oynayacaksa eğer <clears throat> böyle maçları Koita sever çünkü. Oynayıp oynamayacak kesin değil. Şu anda da hafta içi de kupa maçları, Türkiye Kupası maçları olduğu için yine bir sakatlık vesaire söz konusu olabilir. Eğer oynayacaksa Koita, oynamayacaksa Hodzic'le forvet denenebilir arkadaşlar. Aynı zamanda Kasımpaşa'dan savunma oyuncusu da deneyebilirsiniz. Biz yine Erzurum'un gol atacağını düşünmediğimiz için Mikael Tırpan'la Haddadi denenebilir. Haddadi'nin durumu henüz ne bilmiyorum ama bunlar eğer oynayacaksa denenebilir arkadaşlar. Haydar Gonay'ın da puanı yüksek. Onu da göz önünde bulundurabilirsiniz. Hemen bir diğer maçımız, asıl bizim oyuncu koyacağımız, asıl <laughs> ekmek yiyeceğimiz maç gözüyle baktığımız maç arkadaşlar.
Evet.
Böyle maçlar da genelde patlıyor ama bakalım. Evet, Fenerbahçe Ankaragücü, hemen yorumlarını alalım ve oyuncuları yerleştirelim.
Şimdi Fenerbahçe'nin son 4 haftadır kazanıyorlar. İyi de performans gösteriyorlar. Bol gollü maçları da oluyor. Fenerbahçe'den oyuncu konulabilir. Ankaragücü de aynı şekilde yani iyi gidemiyorlar. Fenerbahçe'de iyi gitmeye başladı. Çok iyi gidiyorlar. Bu yüzden Dimitris Pelkas koymak uygun olur bence.
Yani son hafta da bir gole katkı sağladı. İki gole katkı sağladı. Bir gol bir asistle.
Evet.
Pelkas'ı ekleyelim.
E,
Savunmada peki bir düşüncen var mı?
savunmada Caner güzel asistler falan yapıyor ama yani bence Caner koyulabilir.
Caner'i ekleyelim. Forvet olarak yedeğe eklemeyi düşünüyorum ben. Cisse'nin durumu belli değil arkadaşlar. Transferi söz konusu. Cisse'yi o yüzden eklemeyi düşünmüyorum. Bu hafta Samatta ya bir bakalım.
Oynuyor son haftalar biraz.
16 ama 16. dakikada girmiş. Yani Cisse ile başlamış hoca sanırım. Yo.
Adem'i mi?
Yo, Adem'i de oynama.
He, Sinan oynamıştı.
Evet, Sinan'la başlamıştı doğru forvette. Sinan da olabilir arkadaşlar. Yani iki orta sahada koyabilirsiniz. İlla Fenerbahçe'den forvet ekleyeceksiniz diye bir kaide yok.
Ozan da olabilir.
Ozan veya mesela Ozan Pelkas, Sinan Pelkas, Sinan Ozan şeklinde bir kombinasyon yapabilirsiniz. Aynı zamanda Mert Hakan forvet arkası oynadığı için onun da gole katkı sağlayabilecek potansiyeli mevcut. Bunlar ekleyebilirsiniz. Zaten Thiam oynuyordu bir yandan da. Thiam da aynı şekilde denenebilir. Bunların herhangi birini deneyip denememek sizlerin tercihi arkadaşlar. Biz şimdi bu şekilde şekillendirdik kadromuzu. Buradan orta sahadan Fener'den yine bir orta saha daha koyalım. Forvet eklemeyelim. Kimi koyalım? Ozan demiştin Arda sen. Ozan'ı ekleyelim o zaman.
Evet.
Bu şekilde olsun. Ya da Thiam'ı ekleyelim. Thiam çünkü burada orta saha görünüyor ama forvet oynatıyorlar Thiam'ı.
Aynen.
Thiam Pelkas daha mantıklı <clears throat> duruyor. Yedek olarak da ben Altay'ı düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyordum ha Altay'ı.
Caner'i de istersen yedeklere alalım burada. Buradaki az kadroya farklı birine koyalım. Yedekten girmesi çünkü bize bir tek daha avantaj. Burada arkadaşlar Kasımpaşa'dan koyabiliriz demiştik. Evet, Kasımpaşa'dan ekleyelim. Haydar Gonay demişiz. Haydar Gonay'ı ekleyelim. Bu şekilde bir kadro oluşturduk. Forvet'te Yeni Malatya'dan ben yedek olarak Adem'i, evet penaltıları da attığı için Adem'i denemek istedim.
Adem olabilir.
Karagümrük'ten Endao'yu değiştirmeyi düşündüm şu an. Karagümrük'ten Ndiaye'yi, Badu Ndiaye'yi koyalım. Son olarak da orta sahaya Trabzonspor'un kazanacağını düşünmüştük. Nwakaeme'yi ekleyelim.
Paramız da var.
Evet, burada <clears throat> yani aslında bu Penza ucuz diye bu Penza'yı değiştireceğim ama mantıksız geliyor. Hani burada forvet olarak arkadaşlar Ekuban'ı değiştirebilirsiniz veya Nwakaeme'yi değiştirebilirsiniz. Bunlar sizin tercihiniz. Hangisinin gol atıp atmayacağını düşünüyorsanız o şekilde bir değişiklik yapabilirsiniz. Şimdi buradan bir daha bakalım. Son kez şöyle bir detaylı olarak.
Yani bence kadromuz iyi.
Kadronuz evet. Bence yeteri kadar iyi oldu. Buradan şu olabilir arkadaşlar. Serkan'ın kesin oynayıp oynamayacağı, çünkü bazen oynatmıyor hoca. Serkan'ı kesinlikle oynayan Edgar var. Edgar'ı buradan ekleyebilirsiniz. Öncelikle şunu silelim. Buradan Edgar'ı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. 6,5 milyon euro gibi bir paramız kalıyor. Sizin daha fazla veya daha az olabilir. Buna göre Gaziantep'ten Maxim'i veya kazanacağını düşünüyorsanız Kayserispor'dan Pedro Henrique'yi veya Zoran Kıvırcık'ı ekleyebilirsiniz. Hani böyle bir iki sürpriz eklemeniz sizin için faydalı olur. Çünkü gördüğünüz gibi hani bir adam çıkıyor, Belhanda mesela geçen hafta kim koymuştur? Koyan 5 kişi, 10 kişi. Yani 5 kişi bile yok belki. Belhanda çıkıyor, hat-trick yapıyor. Burada da aynı şekilde mesela Henrique'yi eklediniz. Henrique bir anda hat-trick yapabilir. Veya Aaron Lennon mesela haftalardır suskun gidiyor. Lennon eklenebilir buraya. Biz şimdilik Maxim'i ekleyelim. Tabii ki de bu kadro şekillenecek, değişecek yine. Değişiklik gösterecektir. Kadromuz bu şekilde yaptık arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir kadro olur. Bizlerden bugünlük bu kadar. Bir sosyallik videosunun daha sonuna geldik. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Tekrardan bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Esen kalın.